Gerçekçi bir okyanusu boşalttım. Görünüşe göre dedektifliğe soyundum.
Ama gerçekten tekrar doldurabilir miyiz acaba?
Bunu en hızlı nasıl yaparız ki? Oh, biliyorum. Tonlarca su kovası yerleştirmek.
Bu sonsuza kadar sürerdi. Küçük bir yeri doldurmak bile 4 dakika aldı. Bütün okyanusu düşün. Ya kendimi klonlasaydım epik olurdu. Ama maalesef kopyalanamam.
Ama biliyorsun elimizde ne çok var? Köylüler. Onları buraya toplayabiliriz.
Ama sorun şu ki sadece dekor olurlar. Köylüler kova bile taşıyamaz. Sonra düşündüm, okyanusun üzerine dev bir musluk yaparsam.
Ama neredeyse sonsuz suyu nereden bulacaksın?
Aklıma gelen tek şey bir dağıtıcı. Otomatik sistemle kovalar yerleştirse bile sadece 9 tane tutar. Yani musluk yaklaşık 2 saniye çalışır ve durur.
Ama musluğa sonsuz su vermek için bir komut kullanırsam, başlamadan önce okyanusu boşaltmak için kullandığım deliği kapattım. Şimdi musluğu açarım ve beklerim. O doldururken en iyi modları BioLink'inden indirmeye gidiyorum.
2 hours later.
Beğen butonuna tıklamazsan 10 yıl kötü şans seni bulur.
Ama en azından okyanus nihayet doldu.